Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz gül e, kolye yapılışını paylaşıyor olacağım. Sadece kolye diyemeyiz aslında. Birçok alanda kullanabileceğimiz bir gül yapıyoruz beraber. Daha önce de çalışmıştım. Bu da katmanlı farklı bir versiyonu oldu. Çok da şık oldu. E, bu sene oldukça moda olduğu için tekrardan farklı bir versiyonuyla sizlerle paylaşmak istedim. Ben çok beğendim. Ben kolye olarak kullanacağım. Çünkü kombinimde bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Siz farklı bir alanda da kullanabilirsiniz dediğim gibi. E, ipimi iki tane ip kullandım. Videonun başlangıcında sizlere bahsediyor olacağım. Siz elinizde olan ipleri de değerlendirme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde pembe ve e, gold renginin karışımıyla şık bir gül yapmak istedim. Gayet kolay, bir saatte ya da yarım saatte yapabileceğiniz bir çalışma oldu. Arkasına ipler yaparak bu şekilde kolye şeklini vermiş oldum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Yapılışına geçmeden önce kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Elimde olan iki tane ipimi değerlendirmek istedim. Pembe polyester makrome ipim vardı. Buna birazcık böyle ışıltı vermek adına bu şekilde pullu, simli bir tane ipim vardı. Bunun geçişiyle beraber, yani iki kat halinde yaparak gülü tamamlayacağım. Siz de elinizde olan herhangi bir ip ile ya da hangi renkte olsun istiyorsanız tercih ederek başlangıcınızı yapabilirsiniz. Şimdi iki ipimi bakın bu şekilde parmağıma doluyorum. dört milim tığ kullanıyorum ipime uygun. Siz de kendi ipinize uygun tığ numarasıyla başlangıç yapabilirsiniz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Döndürdüm ve bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Devam ettim. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çektikten sonra birinci zincir tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi içerisinden çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek yürütmemi yapıyorum. Ve bu şekilde halkamızı oluşturmuş olduk. Bir üst sıra için bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın buradaki ipimi parmağımla tutuyorum. Üzerine batma işlemi yaparak gizleyeceğiz. Hemen tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisinden tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber iki. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. bir, iki seferde çekerek ikili trabzanımı yapıyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. bir, iki seferde çekip ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber dört tane oldu. Bu şekilde on sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. beş, altı, bakın on sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Burada üç zincir çekerek başlangıç yaptığım noktada üçüncü zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Bakın trabzanın tepesinden değil, üçüncü zincirin tepesinden tığımı geçirip ilmek yürütmemi yaparak sıramı birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın buradan itibaren sayıyorum. bir, iki boşluk atladım. Üçüncü boşluğumdan tığımı geçiriyorum. Tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört. bir, iki boşluk atladım. Üçüncü boşluktan tığımı geçiriyorum. Tek seferde çektim. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncüden tığımı geçirdim. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluktan tığımı geçirip sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki boşluk atladım. Üçüncü boşluğa geliyorum. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluğum benim başlangıç noktam. Tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum ve bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluğa ulaşmış olduk sıra sonunda. Şimdi üçüncü sıramızın başlangıcını yapıyoruz. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bakın bu şekilde bıraktım sıramı tamamladıktan sonra. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Birinci boşluğun içerisinden tığımı geçiriyorum. üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek kapattım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki seferde çekerek ikili trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Boşluğun içerisine dönüyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada toplamda yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi iki tane yaptık. Devam ettim. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum. İpimi çektim. üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzan yapıp sıramı kapatıyorum. Yapıyoruz. Yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek bir tane sık iğne yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geliyorum. İpimi tek seferde çekerek yarım trabzan yaparak başlangıcımı yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki seferde çekerek bir tane ikili trabzan yapıyorum ve devam ettim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum. üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde arkaya doğru dönmeye başladı. Daha sonra yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluktan tığımı geçirdim. üç ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzanla başlangıcımı yapıyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımızı ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum ve tek seferde çekerek yarım trabzanla kapatıyorum. Son bir tane boşluğumuz kaldı. Boşluktan tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? Başlangıçtaki bakın şöyle tek daldan tığımı geçiriyorum. Alttaki boşluğumuzun olduğu daldan tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum. Tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Bakın hem sıramızı kapattık hem de bir sıranın başlangıcını yapıyoruz bu noktada ama tekrardan şöyle sizlere göstermek istiyorum. Birazcık kalın durduğu için aklınızı karıştırmasın. Alttan tığımı geçirdim. Bakın boşluktan ipimi tığımın ucuna tutturuyorum ve çektim. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum ve burada başlangıcımı yapmış oldum. Bakın görüntümüz bu şekilde.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki bakın batmış olduğum sık iğnelerden şu daldan tığımı alttan geçiriyorum. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğne. Boşluğumu yapmış oldum. bir, iki, üç, dört. Yandaki dala geliyorum. Altından tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğne. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çekiyorum. Hemen yandaki dalın bakın altından tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tek seferde çekerek sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki dala geldim. Alttan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip tek seferde çekerek sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yandaki daldan alttan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yaptım. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bizim başlangıçtaki gibi altı tane boşluğumuzun olması gerekiyor. Şimdi son boşluğumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. dört tane zincirimi çektim. Bizim toplamda altı tane boşluğa ulaşmış olmamız gerekiyor. Sıra sonundaki başlangıç noktamdaki bakın şu tepedeki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmeyle sıramı kapattım. Daha sonrasında normalde hep bu şekilde devam ederek e, gülü yapıyorduk. Bu sefer tam tersi yapacağız. Şu şekilde örgümü döndürüyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımızı ipimi bir kez aldım ve buradaki halkanın içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çekerek yarım trabzanla başlangıcımı yaptım. Bakın iki tane yaprağın arasında kalmış oluyor boşluğumuz. Yarım trabzanımı yaptıktan sonra tığımıza ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki seferde çekip ikili trabzan devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımızın üzerine ipimizi bir kez alıyoruz. Sondaki e, yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluk içerisine dönüyorum. Tek seferde çekerek yarım trabzanımı yaptım. Devamında yandaki boşluktan tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek sık iğne yapıyorum. Şimdi burada yaprağın arkasındaki boşluğumuza geldiğimizde sadece sık iğne yaparak kapatma yapıyoruz. İki yaprağın arasındaki boşluğa yaprak yaparak bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacağız sıra sonunda. Tığımı üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Yarım trabzan devam ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımızı ipimi bir kez alıyorum ve sıra sonunda yarım trabzan yaparak yaprağımı yapmış oldum. Bakın iki yaprağın arasındaki boşluğa yapmış olduk. Daha sonra yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Sık iğne, tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğun içerisine geldim. Yarım trabzan ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra aynı boşluğa dönüp yarım trabzan yaparak yaprağımı tamamlıyorum. Şöyle baktığımızda yine iki yaprak arasındaki noktaya yapmış olduk. Arkadaki boşluğumdan tığımı geçiriyorum. Sık iğne yaptım ve buradaki boşluğumu bu şekilde kapatmış oldum. Sık iğnemi yapıp buradaki boşluğumu kapattıktan sonra sıra sonunu kapatıyoruz artık birleştirme yaparak. Buradaki ilk başlangıçtaki zincirimin içerisinden tığımı geçiriyorum. Şöyle boşluğumdan tamamıyla ipimi çektim. İlmeğimi içerisinden geçirip ilmek yürütme yapıyorum ve bir tane zincir çektim. Sıramızı kapattıktan sonra şöyle çiçeğimizi ters çeviriyoruz. Arkadaki, bakın şuradaki daldan tığımı alttan geçiriyorum. İpimi çektim ve tek seferde çekerek sık iğne yaparak burada başlangıcımı yapmış oldum. Bakın arkadaki daldan bir alt sırada yapmış olduğum gibi tığımı geçirip sık iğne yapıyorum. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Yandaki boşluğun dalından tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım ve bu şekilde bir tane boşluğumu yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yandaki bakın boşluğun altından dal, dalın altından tığımı geçirip ipimi çekip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Yandaki daldan tığımı alttan geçiriyorum. İpimi çekip sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Alttaki daldan hemen şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın burada başlangıç noktama kadar geldim. Burada hemen bir sıranın başlangıcını yapıyor olacağız. Öncelikle arkaya dönüşteki o bir tane zincir çekip arkadaki dala battığım nokta var ya, oradan tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. İlmek yürütme yaparak sıramı birleştiriyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Birinci boşluktan tığımı geçiriyorum ve tek seferde çekerek yarım trabzan yapıp başlangıcımı yapmış oldum. Devamında tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. Bir tane ikili trabzan ve devam ettim. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğa dönerek yarım trabzan yapıp sıramı tamamlıyorum. Yani birinci yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi bu noktada üçüncü sıramızda yani herhangi bir atlama yapmadan her, her boşluğa batma işlemi yaparak devam ediyoruz. O yüzden tığımızı ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geçiyorum. Yarım trabzan yaparak başlangıcımı yaptım. Devamında yedi tane ikili trabzan ve tekrardan yarım trabzan yapıp ikinci yaprağımı tamamlıyorum. Bu hep bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyor. Sıra sonuna kadar geldim. yedi tane ikili trabzan, tığımızı ipimi bir kez aldım ve sonda yarım trabzan yaparak yaprağımı tamamladım. Ve buradaki başlangıçtaki boşluğumdan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmek yürütme yaparak sıramı kapattım. Bir tane zincir. Bakın bu şekilde önden görüntümüz. Daha sonra hemen şöyle arkasını dönüyorum.
Bir alttaki, şöyle tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum, ipimi bırakıp göstereyim. Buradaki daldan, şuradaki görmüş olduğunuz boşluktan, şuradaki boşluktan tığımızı geçirip yine halkalar yaparak devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Hemen ilmeğimi elime aldım. Bir tane zincir çekmiştim. Alttan böyle boşluktan, dalın altından tığımı geçiriyorum. İpimi çektim içerisinden ve tek seferde çekerek sık iğne yapıyorum. Aslında burada arkaya geçişimizi sağlamış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum bu sıramda. Daha sonra yandaki dalın altından tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum ve tek seferde çekerek sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane zincir çekiyorum. Daha sonrasında yandaki dalın arkasından altından tığımı geçirdim. İpimi çekip tek seferde çekerek sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yandaki dalın altından tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çekerek sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir. altı tane zincirimi çektikten sonra başlangıçtaki bu bir tane zincir çekip arkaya dönüş yaptığım noktadan tığımı bakın geçiriyorum. Daha sonra ipimi çekip ilmeğimi içerisinden kaydırma yaparak sıramı birleştirdim. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Buradaki halkanın içerisinden, birinci halkanın içerisinden tığımı geçirdim. Bir tane yarım trabzan yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Bu bizim son sıramız. Halkanın içerisine dönüyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım ve devam ediyorum. Aynı boşluk içerisine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili trabzan, tığımızı ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum. Hepsini tek seferde çekerek yarım trabzanımı yaptım. Tığımızı ipimi bir kez aldım. Yine hiç boşluk atlamıyoruz. Son sıramız olduğu için yandaki halkanın içerisine geliyorum. Bir tane yarım trabzan. Tığımızı ipimi bir kez aldım ve aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili trabzan yaptım ve sondaki yarım trabzanımı yaparak son yaprağımı tamamlamış oldum. Ve başlangıçtaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmek yürütme yaparak sıramı kapattım. Sıramı kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Artık burada gülümüzü tamamlamış olduk. Bunu her alanda kullanabilirsiniz. Dilerseniz toka yapımında, dilerseniz benim gibi kolye yapımında kullanabilirsiniz. Ben şimdi burada zincir çekerek kolye şeklini vereceğim. Şimdi burada tek kat halinde, halinde devam edeceğim. İpimi sadece polyester makrome ipimle devam edeceğim. Çünkü ışıltı bir tık bu e, bağlama esnasında kaşıntı yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden ipimi tek kat halinde yapıyorum. Işıltı sadece gülde olsun istedim. Burada nasıl bir başlangıç yapıyoruz? Dilerseniz burada bir noktaya, yani tokaya, aparata sabitleme yaparak da, yapıştırma yaparak da kullanabilirsiniz. Hemen ben bir tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Buradaki ilk sıramızda trabzanlar gitmiştik. Hemen üstündeki bakın. Birinci sıramın üstündeki şöyle herhangi bir boşluktan, trabzanın tepesinden hatta tığımı geçiriyorum. İlmeğim içerisine ilmek yürütme yaparak başlangıcımı yaptım ve devamında zincir çekiyoruz istediğimiz boyuta ulaşana kadar. Şimdi göz kararı bir uzunlukta zincir çektikten sonra burada ipimizi kesiyoruz. Aynı şekilde diğer taraf için de bir başlangıç yapalım. Hemen bir tane zincir çektim. Ve buradaki karşılık gelen noktada burada eşit bir karşılıktan başlangıç yapmamız gerekiyor. Trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. İlmek yürütme yaptım ve devamında yine e, aynı uzunluğa ulaşana kadar zincir çekerek devam edip geliyorum. İstediğimiz uzunluğa ulaştıktan sonra burada da ipimizi aynı şekilde keserek tamamlıyoruz. Şimdi e, kolyemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Burada iplerimizi gizlememiz gerekiyor. Polyester makrome ipi kullandığım için siz farklı bir ip kullandıysanız dikkate almayabilirsiniz. Polyester makrome ipi ile yaptıysanız ucunda sökülme olmasın diye mutlaka yakarak bir sabitleme yapmamız gerekiyor. Yapıştırma işlemi yapmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde ilmek yürütme yaptıktan sonra şöyle ucunu kesiyorum. Bir tık bırakıp hemen şöyle ucunu yakıp buraya sabitliyorum. Aynı şekilde şuradaki iplerimi de buradakini de yapalım. Birkaç kez şöyle aradan arka kısmındayız. İlmek yürütme yapıyoruz.
Gizleme işlemi yapıyoruz. İlmeklerin arasından geçirdim. Daha sonrasında ipimi kesiyorum. Bir tık kısaltma yapıyorum. Ve burada ucunu yakıp şöyle sabitliyorum. Bakın. Aynı şekilde diğer iplerimizin de gizlemesini yapıyoruz. Bu şekilde gülü tamamlamış olduk. Gayet güzel ve şık oldu. Bence kullanışlı da oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.